Hepimiz onu nefes alamıyorum sözleriyle tanıdık. Floyd 25 Mayıs günü işlek bir caddede polis tarafından durduruldu. Beyaz polis Floyd'u nefessiz bırakarak yaşamına son verdi.
Ah, there's water or something. Please. Please. Ah, I can't breathe.
Bro, he's not resisting arrest or nothing.
Talking now?
You enjoying it. Look at you. Your body language explains it. You bum. He's not responsive right now. He's not responsive right now, bro.
Aynı gün içinde New York Central Park'ta ırkçı bir başka olay sosyal medyaya düştü. Siyahi bir erkek beyaz bir kadından köpeğinin tasmasını takmasını rica etti. Beyaz kadın Christian Cooper isimli siyaha şimdi polisi arayacağım ve bir Afro-Amerikalının saldırısına uğradığımı söyleyeceğim dedi.
Please don't come close to me.
Sir, I'm asking you to stop recording me.
Please don't come close to me. Please don't come close to me. Please, please call the cops. Please call the cops.
I'm going to tell them there's an African American man threatening my life. There is an African American man. I am in Central Park. He is recording me and threatening myself and my dog. I'm sorry, I can't hear you either. I'm being threatened by a man in the Ramble. Please send the cops immediately.
Görüntüler sosyal medyaya taşınınca büyük tepki çekti. Amy Cooper isimli beyaz kadının ırkçılığa toleransımız yok mesajıyla çalıştığı yerden kovulduğu açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşından fazla ırkçılık geçmişi var. Hatırlamak için tarihte biraz geriye gidelim. 4 Temmuz 1776'da kurulan ülkenin temelleri ırkçılık üzerine atıldı. 15. yüzyıldan itibaren 13 milyon Afrikalı Amerika kıtasına köle olarak getirildi. Ortalama 2,5 milyonu ise Atlantik köle ticareti sırasında hayatını kaybetti. Birleşik Devletler 1776'da kuruldu. Kölelik 1865'te kaldırıldı. Fakat ilgili madde tek başına yeterli olamadı. Birçok eyalet buna karşı çıktı. Öte yandan köleliğin kaldırılması bir şey fark ettirmedi. Siyahlara yöneltilen ırkçılık tüm hızıyla devam etti. Siyah hareketi ancak 1960'larda hız kazanabildi. Peki bugüne kadar yaşanan en çarpıcı olaylar neler oldu? 1960'ların ortasına kadar ırk ayrımı kanunu nedeniyle siyahlar otobüste sadece kendilerine verilen yerlere oturmak zorundaydılar. Rosa Parks 1 Aralık 1955'te iş çıkışı siyahilere ayrılan yere oturdu. Otobüste beyazlar için yer kalmayınca şoför Parks ve başka 3 siyasiden yerlerinden kalkmasını istedi. Parks bunu reddedince tutuklandı ve ülkedeki sivil hak arayışlarının annesi olarak anılmaya başlandı. 26 Şubat 1965'te siyah aktivist Jimmy Lee Jackson beyaz bir polis tarafından öldürüldü. Jackson'ın ölümü barışçıl yollarla 8 Mart'ta protesto edilmek istendi ancak bu sefer de göstericiler polis şiddetinin odağı oldu.
1950 ve 60'larda iki isim siyah hakları mücadelesinde öne çıktı. Malcolm X ve Martin Luther King. 1965'te Malcolm X, ondan 3 yıl sonra da Martin Luther King suikast sonucu hayatını kaybetti. 2014 yılına geldiğimizde Eric Garner isimli siyahi bir vatandaş beyaz polis şiddetinin kurbanı oldu ve aynı George Floyd gibi nefessiz kalarak yaşamını yitirdi. Garner'ın ölümü Black Lives Matter yani siyahların yaşamı değerlidir hareketinin ilham kaynağı oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde ırkçılık sadece siyahilere yöneltilmiyor. Özellikle koronavirüs salgınıyla Asyalılara uygulanan ayrımcılık da had safhaya çıktı. 19. yüzyıldan itibaren beyaz ırkın üstünlüğüne inanan ırkçılar hiçbir Asyalı'nın temiz ve hijyenik olmadığı bilgisini yaymaya başladı. Ülkede Asyalılara sarı vahamet denmeye başlandı. Latin Amerikalıların durumu da siyahlar ve Asyalılardan farklı değil. Bitirmeden önce tekrar 2020'ye dönelim. 28 Nisan'da paylaşılan görüntüde polis 14 yaşındaki bir erkek çocuğuna şiddet uyguluyor. Beyaz polis kendini bana 18 yaşında olduğunu söyledi ve fiziksel olarak zorluk çıkarıyordu diyerek savunmaya çalıştı. Temelleri ırkçılık üzerine atılan Amerika Birleşik Devletleri'nde ırkçılık ve ayrımcılık şekil ve boyut değiştirdi. Ancak gördüğünüz gibi ülkede değişen pek de bir şey yok.